Ne bakıyorum lan? Ne bakıyorum oğlum? Ne bakıyorum? Bakayım. Güzel fotoğraf. Minecraft'tayız arkadaşlar. Gelin gidelim. Yemem oğlum, ben yürüyeceğim. Size önce başlamıştım ben. Hadi bakalım. Olamaz. Bu dünyada doğdum. Elimde hiçbir şey yok. Şimdi gidiyorum. Aa, orada bir tabela var. İleri gitme. Tamam. O. Düş ve girme. Ne? Aa. Aman tanrım. Tanrılar. Tanrılar. Tanrılar bana buraya emretmiş. Ve evet, ben buraya ev yapacağım. Tanrılar bana ev yapmamı söylemiş. Tanrılar bir tek beni düşünüyor. Nasıl yapsam ki? Bilmem. Bıcı bıcı yaparım. Dalini zombiler gelemez. <gasps> Dur, ben burada zombi farmı yaparım bence. Girmek isteyen zombi yok mu? Her zaman bir zombi vardır. Örümcekler gelirse eğer örümcek yaparım onları. Örümcek. Aklıma bir fikir geldi. Tak.
Hayır olamaz. Ben buraya girersem bir daha nasıl çıkacağım? Ve yanımda işte envanterim yok. Ne yapacağım ben böyle? Anda. Ya ben de bundan korkuyordum ya. Korktuğum şey geldi yanıma ya. Ez. Ya var ya. Ayak sesleri. Şimdi evimizi kurmaya başlıyoruz. Bu arada çok iyi değil mi karakterim? <laughs> Evet değil diyenler anlık. Ya açılmıyor ya. Anda gel gel. Gel. Gel dayak var. Gel hazır dayak var. Bak bebek zombi gelirse vallahi billahi. Bak gördün mü korktu.
Sesime gelecekler ya da gelmeyecekler, umurumda değil. Bir gün bir gün abone olacaklar. Hatta şöyle bir şey yapayım. Altı nasıl geçiliyor? Aman tanrım. <gasps> ABD böyle değildi ki ya. Oy. Aha da. Arkadaşlar sadece 4 aboneyim. Sadece bir kişi daha abone olsun. Abone ol. 5 kişi ol. 10. 10. Uf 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 uf. Aa, oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Dur bir dakika. Hareket etmiyorum. Neredesin? Neredesin? Psst. Allah Allah. İlla bağırttıracaksınız ya. Çakal. Bak bunun adı çakıl değil, çakal. Domuz etleri pişti. Köfteci Yusuf. Onda huş tatlısı şey. Huş tatlısı olmaz. Gel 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 gel. Gel. Gel ne var? Gel ne var ne var? Bak panayır var. Gel panayır var ya. Neredesin ya sen? Düt. Kendini göster. Göstermezsen giysin.
Kendini göster, gösterirsen gaysin. Göstermezsen gaysin. Of, Minecraft'taki zombiler gaymiş arkadaşlar. Bu sadece rastgele yapmadım. Bak, bak ayak sesleri, bir tane ucube konuşuyor bir de. Bak şimdi. Ah, özür. Amacım insanlarla dalga geçmek. Ama aboneliklerimle değil. Ucubevi zombilerle. Şimdi ben sana bir basacağım. Var ya, sana basarsak sana bir basayım. Şut çekeceğim. Şut çekmezsem benim adım Doğan değildir. Zombi yanıyor sesi gelmesi lazım. Kaos. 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 Neredesin sen? Neredesin? Söyle, göster kendini. Aha da buradasın. Buradasın. Uf, tekte. Bana karışmayın oğlum. Evimin cama ihtiyacı yok. Yüksek hesaba katamadığım bir şey var. Evimi nasıl bulacağım? Anne, ben geldim. Bir. Arkadaşlar, bir mola veriyorum. Tuvalet molası. Oo, burada yayınımızı bitirsek daha iyi olurdu bence. Oo. Kimse yayınımızı bitiremez. Duydun mu beni? Biraz küçük bir kavga oldu ama küçük bir kavga. Hatta biliyor musun? Alt F4 çekiyorum. Lan.
Ne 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 ne. Biraz limon kabuğu. Bak şimdi hangisi açılacak? Bak şimdi. Aman Allah'ım. Oh, olamaz, İbrahim Tatlıses ASMR yapmayı unuttum size. İbrahim Tatlıses ASMR. Biz bugün okula geç kalacağız. Biz düğüne geç kalacağız. Biz İbrahim Tatlıses'in maalesef geç kalacağız. Şu boruyu patlatacağız. Dünyayı patlatacağız. Ondan sonra su borularını patlatacağız. Tekrar söyleyeceğiz. Ondan sonra tekrar söveceğiz. Google'ın üstüne bir pasta yapacağız. Google de çok sevinecek. Ondan sonra Google'ye küfredeceğiz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Oh! Çok iyi yaptım sihirim. Fila. Düşme lan, düşme, düş. Çok güzel düştü. Yaşar'dan çok güzel bir atlayış. Arkadaşlar, burada yayınımızı bitiriyoruz. Yayın değil de yani. Abone olmadınız.